Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten bu video sizin için paha biçilemez değerinde. Yani bildiğin beş bin Robux versen bile bu itemleri alamazsın. Yani karşınızda gerçekten efsane bir video ile beraber sizlerleyim arkadaşlar. Gerçekten efsane.
He he, efsane efsane.
Oğlum gerçekten efsane ama ya. Gerçekten kafam buluyor lan benimle. Aldığımız itemi görünce ne olduğunu anlayacaksın ha.
Osman abi ufak hatta ciciler yesin ya.
Oğlum bak, kim aldı lan bunu videoya? Sen bana ufaktan laf mı çarptırıyorsun, Allah'ın da bu. Oğlum videonun amacının dışına çıktı. Allah Allah, bir dakika var arkadaşlar, gerçekten hemen mevzuya girelim biz çünkü kavga çıkacak galiba.
Osman abi bokunu yiyin, beni de al videoya.
Oğlum iki dakika bir videoya başlayacağız kardeşim benim. Sen kimsin gözünü seveyim ya. He? Lan gel lan, seni mi almayacağım biliyor, hadi bakalım. Gel lan geç gel hadi. Hadi hazırlıyoruz, gidiyoruz beyler, hadi çabuk.
Bok ne yemeği? Çin yemeği aslanım, Çin.
Oğlum Allah belanı. Gel kardeşim, önce bir bokumu yedireyim gel sana. Oğlum kimse arkasına bakmasın, gel lan buraya gel. Bokumu yiyeceğim dedin gel. Hı! Aslanım büyük çıkartıyorum büyük.
Daha önce Çin yemeği yememiştim ha.
Lan oğlum bakmasana. Çek, çek şunu kafası, çevir kafanı.
Osman abi ciddi misin ya? Sadece videoya çıkmak istemiştim.
Oğlum o zaman bir daha laflarını düzgün. Osman abi video çıkabilirim deseydin de ben sana hayır demeyecektim zaten. Ama bokunu yiyeyim dediğin için seni kırmak istemedim. Bir daha lütfen laflarını doğru seç kardeşim. Arkadaşlar hadi gidiyoruz ya. Bak resmen şu anda vaktimizden aldın. Yemin ediyorum vaktimizden aldım ha. Gerçekten efsane.
Osman abi yine efsane mi?
Oğlum al, git ya. Arkadaşlar gerçekten bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu item belli bir süreliğine olacak ve kesinlikle daha da alamayacaksınız. Dediğim gibi yani beş bin Robux ver, bu itemi alamazsın. Kesinlikle bu videoyu kaçırma. Hadi kardeşim benim gidiyoruz. Haydi hazırlanın.
Bu videoya ilk yorum yapacağım.
Eyvallah, teşekkür ederim. İlk yorum. İlk yorumlar çok değerlidir arkadaşlar. Siz de ilk yorum yapmayı unutmayınız. Hatta bu videonun yorumlarını herkes ilk yorum yazsın diyebiliriz yani. <laughs> Bakalım kaç tane ilk yorum yazan olacak. Ve abone de olmayanlar varsa abone olsun. Oğlum ben kendimi göremiyorum. Gördüğünüz gibi artık arkadaşlar boyumuzu ayırabiliyoruz bu şekilde. Bu bugün yapamadığım videonun içerisinde gösterdim. Tamamını izleyiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle bu itemi almak için bakın şu sol tarafta gördüğünüz şelaleyi görüyorsunuz değil mi? O şelalenin iç noktasına gireceğiz ve mevzuya gireceğiz arkadaşlar.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Oğlum adam şarkı söylemeye başladı kardeş. Gaza geldin. Allah belanı vermesin. Olmadı mı ya? Uçarak mı gitti? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu anda noktamıza giriş yapıyoruz. İçe, içeride şey var, item var. Vay vay vay. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi buradan geliyorsun. Burası öldürmüyor yani, rahat ol yani. Buradan geliyorsun, şöyle bak zaten görürsün noktayı. Aha işte ufacık bir ara. Abi selamünaleyküm. Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hatırlıyor musunuz bunu? Arkadaşlar bilginiz olsun. Eğer ölme tehlikesi olursa diye bakın bir tane portal oraya, bir tane de portal bujetimize koyuyoruz. Bir önceki videolarımızda bunları bedava almayı göstermiştik. Tabii ki artık alamazsınız maalesef. Önceden şimdi onu söyleyeyim. Bunu da buraya bırakacağız. Neden? Eğer ölürsek aynen buraya joinleneceğiz ve buradan tabii ki bu alanımıza gireceğiz. Bence çok klas bir hareketlerden bir tanesi. Selamünaleyküm aslanım. Selamünaleyküm. Az önce kim burada yanlış demiş seçtiyse gitti buraya bir şeyler bastı. Öncelikle renklerimizi seçeceğiz arkadaşlar. Buradaki renkleri tamamlayacağız. Renkleri tamamlamak için buradaki doğru şeyleri seçmemiz gerekiyor. Yoksa maalesef ki G G oluruz. Şu anda buradaki kitabı seçeceğiz.
Oğlum buradaki tüm kitapları oku, yine de nobluktur ha. Hiç uğraşmayacağım ki okumaya.
E, tamam ama oğlum Allah cezanızı versin. Arkadaşlar buradaki bakın itemleri seçiyoruz. Seçtikçe gördüğünüz gibi buradaki Mi? Allah yanlış seçtik. Senin Allah cezanı vermesin. <laughs> Bu, bunu seç diye dedim. Hemen çıkmam lazım dışarıya. Aa! <laughs> Vay, bir tane daha seçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son yeşilimiz kaldı. E bu yeşil değil. Bu yeşil değil, hangi yeşil? Dur bakayım kardeşim benim. Emin vallahi seçiyorum. Bismillah. Ne oldu lan? Oğlum arkaya gidip gidip duruyorum ben. Oğlum bana bir şeyler oluyor arkadaşlar. <laughs> Yanlış bir şey değil. Komple acayip bir şey bastım galiba. Kafayı yedim lan. Vallahi çarpıldım galiba, bana bir şeyler oluyor arkadaşlar. Oğlum bas ona bas, hadi bas, bir şeye basacaksan bas.
Ben demiştim bunu almayak diye.
Heh, geldim kendime, geldim valla bas. Valla ben basmayacağım, hemen bas. Tamam bassana lan. Üstüme gidiyor ya. Ah Allah belanı vermesin. Ha, üstümdeki üstümdeki oldu. Hayret bir şeysin yemin ediyorum ya. Arkadaşlar ya lan bir doğru şeyi seçin ya. Az önce ben seçtim, çarpıldım şimdi Allah içinde duvarın içine girdim. Ya geçmiş olsun arkadaş, bu nasıl bir şeydir yemin ederim ya. Hak rahmetimize kavuştuk. Hemen kapıyı açmadan işte bu portalın ne işe yaradığınızı göreceksiniz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada bir portal var. Bu portaldan geçer geçmez hemen oradaki noktaya bürüneceğiz. İşte bu şekilde, harika. Selamünaleyküm kardeşlerim. Hangisiymiş merak ettim. Yanlış seçtiğimiz hangisiydi ya? Ulan neyse, hayret bir şey. Vay vay vay, hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar bakın şuradaki bu kaya butonunu ittiriyoruz ve fakat buraya jetpack'le girmek zorundasınız. Çünkü galiba sıkıntılar oluyor. Hemen dalıyoruz abi. İlk başta ben gireyim, bekleyin lan. Ulan bekleseniz hayret bir şey. Ulan ne meraklısınız yemin ederim ya. İşte yine yeni bir puzzle'ımız burada. Merak ettim. Ne diyor burada? Sarıyla kırmızıyı seçersen turuncu olur. Maviyle kırmızıyı seçersen ne olur? Aga renk mi karıştıracağız yemin ederim ya. Şu anda gördüğünüz gibi hepsini seçmek zorundayız. <laughs> zorundayız. Yapabilecek miyiz bilmiyorum ama puzzle'da ne kadar iyiyiz? Lan sarı indirsene sarıyı. Sarıyı indir, sarıyı indir. Sarıyı indir abi. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Turuncu indir. Orada bir turuncu, en üstte turuncu yazıyor bak. Turuncu indir. Evet gerçekten zor. Bunun sıralamasını da biliyoruz aslında arkadaşlar. Şu anda bakın sıralamasını hemen yazıyoruz buraya. Arkadaşlar bakın burada bir kodlama sıralaması var ve gördüğünüz gibi buradaki her şeyi gösteriyor ve yanlış olduğu zaman sıralamayı tekrardan seçmenizi istiyor. Ama biz size bunu söylüyoruz. Evet arkadaşlar turuncu renk, mor renk, sarı, yeşil, yeşil. Umarım doğrudur. Şu anda bu şeyi yapıyorum. Turuncu yapalım. Sarı ve iki tane kaldı şu anda. Yeşil. Bir kere daha yeşil. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapı açıldı. Yani hiç uğraşmayın ha. Direkt bunu halledebilirsiniz. Haydi bakalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir tane burada mevzuya girdik ve aa bu kadar kolay mı? Easy mi? Gerçekten mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi normal şartlarda biliyorsunuz ki genellikle shop merkezinde şöyle bir şey var. bin beş yüze boya, iki bin beş yüze ölçü, dokuz ayarlar falan, dokuz bine de bir ölçüyle ilgili şeyler alıyorsunuz. Fakat şimdi de gördüğünüz gibi Robux'la dediğim gibi alınamayan bir iteme sahipsiniz. Ve bunun ne işe yaradığını görmek mi istiyorsunuz? Hadi ana yerimize gidelim.
Reset!
Aynen reset. <laughs> Biz boşuna demedik arkadaşlar, clickbait değil. beş bin Robux verip de alamazsın dedik. Çünkü Robux'la alınan bir item değil. Ve aynı zamanda şu anda güncelleme de var. Ama ne zaman gideceğini bilmiyoruz. Discord sunucusunda sadece bildiriyor. Gizli bir arkadaşlar görev. Bu görevi gelip de bulamazsınız. Yani şuradan yüz kere geç, o şeylerin içine bakmazsın arkadaşım. Discord kendi grubunda yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ana sayfasında herhangi bir güncellemenin geldiğini söylemiyor. Sadece on altı saat önce güncelleme gelmiş.
Twitter hesabına giriyoruz. Yok. Sadece ve sadece Discord grubunda arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni güncellemenin detayları var. Ve aynı zamanda bu güncellemenin detaylarının da o şelale içinde olduğu belli değil. Tamamen gizli. Hadi bakalım. Arkadaşlar öncelikle bakın şu kullandığımız itemin ne işi? Aslında büyük işlerde gerçekten baya baya büyük yaptığınız gemilerde kullanabileceğiniz bir malzeme diye düşünüyorum. Yanlış mıyım? Arkadaşlar bakın bütün hepsini seçiyorsunuz. Collision'a tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi artık blokların içinden geçebiliyorsunuz. Hani büyük bir gemi yaptığınızı düşünün. Fakat çok zorlanıyorsunuz değil mi? Bloğu oraya koymaya falan filan. Ah dışına çık içine gir bilmem ne. Ama gördüğünüz gibi bu şekilde çatık diye içine girebiliyorsunuz. Bunu select Collision'a tıkladığınız zaman. Bu arada transparency arkadaşlar bakın. Buradan transparan alanı seçerek blokların ne kadar gizli. Şuraya bak. Aslında burada bir blok var ama yok. Yani ne? Bence ne bileyim yani. Yani hayal gücünüze bağlı biliyorsunuz arkadaşlar. Yalnız ben bunu kaybederim burada. <laughs> Yemin ederim kaybederim. Select all diyelim. Heh. Tamam. <laughs> Yanlışsa nerede olduğunu unuturum. Silemem falan. Gerçi şey yaptığınız zaman buradan direkt clear all dediğiniz zaman her şeyi siliyor. O da ayrı bir şey. Bu arada arkadaşlar bu yaptığınız malzemenin bakın şurada gör transparansı gerçekten çok güzel bir görüntü aslında he. Hani tamam camlarda iyi ama mesela bunlarda bunu yapamıyorduk. Aslında düşünsene portal gibi düşün. Hani böyle bir e, teleport alanları oluyor. Murder Mystery'de böyle bir hani camdan böyle bir şey var görüntü. Ama içinden geçemiyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi sadece o itemin içinden geçebiliyoruz. Harika bence ya. Minecraft portalı. <laughs> Aynen öyle. Girdik. <laughs> Arkadaşlar o yüzden bu malzeme kesinlikle ama kesinlikle bence inventörünüze eklenecek bir malzeme. Büyük ihtimalle sınırsızdır diye düşünüyorum. Yani çoğu malzeme gitmedi çünkü genellikle. Her bulduğunuz, her ettiğiniz malzeme genellikle Build A Boat'ta size kalıyor. Bildiğin Adopt Me'deki Scooby-Doo'ya benzemez yani bu. O yüzden kesinlikle bu itemi kaçırmadan alın. Belki bir gün, belki iki gün sonra kalkacak. Hiç bilemiyorum. Çünkü onunla ilgili bir bilgi vermemiş. Ee, kesinlikle bu itemi almak zorundasınız. Bence Build A Boat severler ve oynayanlar. Ay oynamasam bile daha sonra başlarım dediğin oyun olabilir. O yüzden bence şimdi şuna bak ya. Aslında bir portal var ama transparansten dolayı gidemiyorsun. Harika bir şey. Yemin ederim cool ya. Evet gördüğünüz gibi serverdaki herkes hile yapıyor. <laughs> Desem yani. Ama maalesef ki tabii ki bütün her şey bu itemin sayesinde. Bütün, herkes, <laughs> bütün herkesi reportluyorlarmış. <laughs> Harbiden ha. Evet arkadaşlar belki bildiğiniz ama en azından bir kafalarda canlandırmak için size şu anda bir book göstereceğim. Öncelikle artıya basıp anchor bloku kapalı olduğuna emin olun. dört tane kadar blok koyun arkadaşlar. Kendi boyunuzu yani yetecek kadar diyelim. Ondan sonra bir tane oturak öne bakacak derecede bakın. Ama yalnız bir tık daha yükseğe koyacaksınız. Bilginiz olsun. Yani bir tık yüksek olmasına dikkat edin. Oturuyorsunuz. Oturduktan sonra kek alıyorsunuz ve hemen oturağın üstüne, ardından da tekrardan bir tane oturak kafanıza bu şekilde koyuyorsunuz.
Şimdi yıldıza basarak hemen pistolün, bu arada pistolü zaten arkadaşlar shop merkezinde buradan alabilirsiniz. Oturak fazla yoksa beş kodluk çantalardan açarak da oturaktan fazla alabiliyorsunuz. Hemen buraya gördüğünüz gibi pistolü koyuyoruz. Pistolü koyduktan sonra yukarıdaki oturağı silip tekrardan koyacağız arkadaşlar. Çünkü amacımız hemen pistolün üstüne denk gelmesi. Şöyle arkadaşlar, tam az önce kafamın ortalarında kalıyordu. Şimdi ise pistolün tam üzerine oturdu. Şimdi altımızdaki oturağı siliyoruz ve arkamızdaki bunları siliyoruz ve artık gördüğünüz gibi artık arkadaşlar boyumuzu <laughs> ayırabiliyoruz bu şekilde. Selamünaleyküm Efe, yanlış mı yaptın ya?
Bu efsaneydi yalnız, bana ters attı.
Yalnız senin içine falan mı kaçtı pistol? Ne yaptın <laughs> oğlum ya? Arkadaşlar ne yaptınız? Harikasınız yemin ederim, çok iyi ya. Gördüğünüz gibi efsane bir şey ya. Ne oldu az önce? Ha ha efsane efsane diyordu, şimdi gördün efsaneyi. Arkadaşlar bu arada yeni gelen bu tornavida ayarı ile göstermek, göstermek istiyorum size bir şey. Bakın arkadaşlar, tornavidanın ne işe yaradığını ayarlayabiliyorsunuz. Artık normal şartlarda bu, şöyle göstereyim. Bir tane koyduğunuz zaman, bastığınız zaman otomatikman en yükseğe kadar çıkıyordu. Fakat artık bunu tornavidayla gördüğünüz gibi buradan yüksekliğini kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi artık belli bir yere kadar uçabiliyor. Yani bunu belli sistemlerde kullanabilirsiniz. Gel oradan aşağıya. Gel. Allah cezanı vermesin. Adama bak nereye çıkmış bayrağın üstüne ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik maalesef. Tabii ki her zamanki gibi sonlarla buluşmak zorundayız. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten bu itemi çünkü bulamazsınız. Ee, bence bulduğunuzda da şükredin. Çünkü dediğim gibi daha farklı bu tarz itemler kaçırılmaması gereken itemlerden bir tanesi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Bay bay.